Bundan sonra 6. semaya indim. Burada Musa aleyhisselam ile görüştüm. O da miracımı kutladı, merhabalaştık. Sonra bana şöyle sordu. Ya Resulullah, ümmetine ne emrolundu? Şöyle anlattım. Bir gün ve bir gecede 50 vakit namaz, bir yılda 6 ay oruç, cenabetten 7 kere gusül, murdarlıktan bulaşan yeri 7 kere yıkamak emrolundu dedi. Bunları dinledikten sonra Musa aleyhisselam şöyle dedi. Ya Resulallah, ben bu insanlarla, ümmetlerle çok uğraştım. Senin ümmetin bunları yapmaya güç yetiremez. Hepsini eda edip yerine getiremez. Vallahi senden evvel ben insanları tecrübe ettim. Ümmetim olan Beni İsrail'e türlü türlü vasiyetler, ahdler ve ikna yolundan çeşitli çarelere başvurdum. Yine de yerine getiremediler. Ümmetin için bunların hafifletilmesini Rabbinden rica eyle. Bunları senin ümmetin eda edemez, yerine getiremez. Sen dön, Rabbinden biraz bunların hafifletilmesi için rica et dedi. Bunun üzerine döndüm. Sidre-i Münteha'ya vardım. Secde ettim. Niyaz ederek yalvardım. Şöyle dedim. Ya Rabbi, ümmetim zayıftır. 50 vakit namaza, 6 ay oruca, 7 kere gusle onlar ve ben takat getiremeyip kusur ederiz. Lütuf ve kerem olarak, lütuf ve kerem et, bunları hafiflet dedim. Bu niyazın üzerine 10 vakit namaz, bir ay oruç, bir gusül kaldırıldı. Yani 50 vakitten 40 vakite indirildi. 6 ay oruç tutmaktan 5 aya indirildi. Ümmetine acı hafifletilmesini iste. Tekrar geldim Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam sordu ve böyle haber verdi. Musa Aleyhisselam dedi ki, senin ümmetin zayıftır. Bu namazı kılmaya, 40 vakit namazı kılmaya, 5 ay oruç tutmaya takat getiremez. Git Rabbinden tekrar iste, tekrar rica et. Böylece gittim geldim, 30'a indi. 30 günde 30 vakit namaza, 4 ay oruç tutmaya ve gittim tekrar Musa Aleyhisselam dedi, senin ümmetin zayıftır, buna da güç yetiremem. Neyse uzatmayalım, gittim geldim ve nihayet 10 vakit ve nihayet 5 vakit, günde 5 vakit namaz kılmaya emrolundum. 5 vakit namaz, bir ay oruç, bir kere gusül, necasetleri bir kere yıkamakla emrolundu. Dedim Musa Aleyhisselam şöyle dedi. Yine hafifletilmesini iste. Dedim ki çok talep ettim. Her talep ettiğimde hafifletildi. Kerem olarak tekrar hafifletilmesini istemekten utanırım. Artık bunu kabul ettim dedim. Musa Aleyhisselam geçtikten sonra Rabbimden bir nida geldi. Kullarımın ibadetini hafiflettim. 5 vakit namazı imzaladım. Ya Muhammed, 5 vakit namaz kılsınlar. Onlara 50 vakit namazın ecrini ihsan ederim. Allahü Teala tarafından bir nida geldi. Kullarımın ibadetini hafiflettim. 5 vakit namazı imzaladım. Ya Muhammed, 5 vakit namaz kılsınlar. Onlara 50 vakit namaz kılmış gibi sevap ihsan ederim buyurdu. Ümmetinden her kim bir iyilik işlemek niyet edip sonra yapmazsa onun niyetine göre bir sevap ihsan ederim. Hatta 700'e varıncaya kadar kat kat sevaplarını artırır, bol bol sevap ihsan ederim buyurdu Cenab-ı Allah. Şayet bir günah işlemeye kast eder de yapmazsa o işi etmediği, yapmadığı için ona da sevap veririm. Şayet kastetti.